Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Gerçekten seni beklemeye değerdi. Ama
Ağlamadık sokak köşe kalmadı.
senin dibin çamurlu.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi.
Ben daha fazla dayanamayacağım galiba.
Peki.
Barış, Can, anneciğim. Bu geceki kutlamanın önüne geçmek istemezdik ama asıl sürprizi biz yapacağız galiba.
Pardon. Alo.
Hayatım.
Alo.
Köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak köşe kalmadı.
Bu akşam Güney bana mü- müthiş bir sürpriz yaptı.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Evlenme teklif etti. Tatam. Ben de kabul ettim.
O eski halimden Yok şimdi.
Nişanlandık.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Yorgunum şimdi.
Tebrikler.
O eski halimden eser yok şimdi.
Tebrik ederim. Teşekkürler. Canım. Tebrikler.
Teşekkür.
Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Bazıları bu duruma üzüldüler galiba.
Dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım.